Hor görülenlerin Tanrım isyanıdır bu.
Neden başladı Covid? Dört tane yoksul Çinli, Çin'de bir hayvan pazarında bir yarasa çorbasını dördü pişirdiler ve bir yerden yediler.
Düzensiz dünyanın günahıdır bu. Düzensiz dünyanın günahıdır bu.
Yarasa vahşi bir hayvan. Onun yakalanıp çorbasının yapılması ve içilmesi gıda güvencesi açısından kabul edilebilecek bir şey değil. Yani evrensel standartlar Çin'deki o hayvan pazarında gerçekleşmiş olsa o virüs, koronavirüs bir memeli olduğu için memeli insana kolayca geçen ve o günden sonra insandan insana bulaşmaya başlayan o virüs hayvandan insana geçmeyecekti. Yoksulluk yüzünden gıda güvencesi olmayan bir yarasa çorbasını içtiler ve hastalandılar.
Tanrım bu dünyayı başka kim yakar? Yakarsa dünyayı garipler yakar. Tanrım bu dünyayı başka kim yakar? Yakarsa dünyayı garipler yakar.